Gül, hadi bakalım, uyanma zamanı. Günaydın. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Gül ile beraber bir arkadaşının doğum günü partisine gideceğiz. O yüzden hazırlanmamız gerekiyor. Şimdi ilk önce Gül'ün saçlarını yıkamamız gerek. Hadi bakalım. Hmm. Duruladık. Şampuan mis gibi kokuyor. Ref, ref. Hmm, mis gibi çiçek kokusu. Ref. Evet, çünkü Gül'ün saçını yıkadık. Şampuan kokusunu almışsın. Şimdi saçını kurutmalıyız. Evet. Güzelce kuruttuk. Şimdi tarayalım.
Ben arkadaşımın doğum gününe gideceğim için çok heyecanlıyım. İşte taradık. Gül, saçlarının uçları kırılmaya başlamış. Birazcık kesmek lazım. Evet, saçların şimdi daha sağlıklı görünecek. Loli, süpürge ve kürek getirebilir misin? Ver, hemen. <laughs> Saçlarım yumuşacık mis gibi oldu. Ver, getirdim. Teşekkürler. Tamamdır. Ben ne giyeceğim? İşte elbisen burada. Hadi gel, üstünü çıkartalım. Hangi ayakkabı giymek istersin seç bakalım. Mor ayakkabılarım. Güzel tercih.
İşte parti için hazırsın. Biz gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.